Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Seda. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da okuduğunuz gibi ilginç, yani şeytanın aklına bile gelmeyecek topuklu ayakkabı tasarımlarına bakacağız. Hadi gelin başlayalım videomuza. Bu arada oha diyeceğiz mi demeyeceğiz mi? Kesin ha deriz. Hadi neyse, video çok uzatmadan videomuza geçelim.
Birçok insan topuklu ayakkabının rahatsız edici olduğunu bildikleri halde moda ve görünüş itibariyle giymek istiyor. Bazı moda tasarımcıları da daha fazla dikkat çekmek isteyen kadınlar için fazla iddialı tasarımlar ortaya çıkarmış. Şimdi videomuza geçelim. Duymayan Kalmasın kanalına hoş geldiniz. Şeytan tarafından oluşturulmuş gibi duran 7 topukluyla sizlere iyi seyirler diliyorum.
7 bale topuklu.
Bale ayakkabıları özel tasarlanmış ayakkabılardır ve bunu giyen dansçılar zarif atlamalar ve muhteşem hareketler gerçekleştirebilir. Ancak bale topuk altında yapılan bir ayakkabı var ki oldukça tuhaf bir yapıda.
Oha! Delirmiş
Sanırım bunu giyen insanın ayağının kırılması an meselesi. Tasarımı da oldukça korkunç ve çirkin gözüküyor. Aslında işkence aleti olarak da kullanılabilir, ne dersiniz?
Merhaba. Ay. Merhaba arkadaşlar.
Eğer bir ortamda dikkat çekmek istiyorsanız, cesaretiniz ve özgüveniniz yüksekse bu ayakkabı tam size göre. Bu at ayağına benzeyen ayakkabı bir süs eşyası olarak güzel durabilir ama bir ayakkabı olarak tuhaf gözüküyor.
Atma.
Bunu kim çıkardı ya da kim bunu moda altında piyasaya sürdü bilemiyorum. Ama hayal gücüne hayran kaldım doğrusu. Gerçi moda altında öyle şeyler çıkıyor ki bu onların yanında melek sayılır.
Ne?
Bazılarınızın topuklu spor ayakkabı olur mu diye dediklerini duyar gibiyim.
Bir de
Ancak sokak trendleri modayı belirlemeye devam ediyor. Dolgu topuklu ve yüksek tabanlı spor ayakkabılar rahatlığından taviz vermeden yükselmek isteyen kadınların imdadına yetişiyor.
güzeldi.
Bu ayakkabıların spor adı altında satıldığına bakmayın. Spor yaparken kullanmak yerine gösteriş amacıyla giyebiliyorsunuz.
Araba değil bu ayakkabı. Araba değil.
Bu ayakkabılar Alexander McQueen'in hazırladığı bir koleksiyonda yer alan armadillo ayakkabılar. Bu saçmalığın adı da moda. Bu ayakkabılar düzenlenen bir açık artırma ile satışa sunuldu. 10.000 dolardan satışa sunulan armadillo ayakkabı modellerine göz koyan Lady Gaga 295 bin dolar ödeyerek 3 ayakkabının ve açık artırmanın galibi çıktı. Zaten sıradan insanlar bu ayakkabıyı giymesinler. Çünkü hiç güzel görünmüyor. Zaten buna o kadar para veren birisi mantıklı düşünemiyordur.
Estera X top X
Sıradan topuklu ayakkabılar zaten oldukça rahatsız edici. Bir de buna ek olarak fazladan topuk eklemişler. Bu topuğu giyip de yürüyebilecek bir kız var mı bilemiyorum. Oldukça kaba ve ağır gözüküyor. Moda uğruna daha neler yapacaklar merak ediyorum. Bence kadınlar kendilerine eziyet etmekten vazgeçmeli. Topuksuz ayakkabılar oldukça rahat.
Uzaylı.
Kim 300 bin dolar vererek bunu almak ister bilemem. Ancak bu da Alexander McQueen tarafından hazırlanmış bir ayakkabı. Uzaylı ayakkabısı ya da iskelet ayakkabı diye isimlendirebilirsiniz. Görünüş itibariyle benim karşıma çıkarsalar 10 üzerinden vereceğim puan 1. O da bu kadar paraya bunu satabildiği için.
Puanlıyorum 1.
Ben üretsem 1 liraya almazlar. İşte moda altında yapılan şeylerin saçmalığını buradan anlayabilirsiniz. Ayakkabı diyeceğim ancak ortada bir ayakkabı yok.
Puanım 0, 0, 0.
Sanki bu modelde topuklu ayakkabıların rahatsızlığına değinilmiş gibi. Bu ayakkabıyı da kim ne niyetle üretti, amacı neydi tam olarak bilemiyorum. Giymesi ve bununla yürümesi oldukça zor. Ayrıca şekil de oldukça enteresan. Yeni bir moda yaratmaya çalışılıp hüsrana uğranmış bence. Kim bunu giymeye cesaret edebilir ki? Bu modelde ise temizliğe düşkün kadınlar düşünülmüş sanırım. Yine de diğerlerine göre oldukça masum gözüküyor.
Veririm.
Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlarım, lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun ikinci serisi de gelecek. Hoşçakalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bu arada videomuzu bitirmeden önce Melike Seda diye Instagram hesabım var. Beni takip edenleri ben de takip ediyorum.
GT yapılıyor.
Hoşçakalın. Evet, GT. Bana çok GT diyenler oldu ama kabul etmedim. Siz bana GT deyin. 3 kere yazın. GT, GT, GT. Hemen kabul ederim size. Görüşürüz.